Oz Büyücüsü 11. Bölüm. Oz'un Harikulade Zümrüt Şehri. Bu harikulade şehrin parlaklığı ilk başta yeşil gözlüklerle korunduğu halde Dorothy ve arkadaşlarının gözlerini kamaştırdı. Sokakların iki yanında hepsi yeşil mermerden yapılmış ve ışıltılı zümrütlerle bezenmiş evler vardı. Aynı yeşil mermerden yapılmış ve taşlarının birleşme yerleri dip dibe dizilmiş güneşin parıltısıyla ışıldayan sıra sıra zümrütlerle süslenmiş bir kaldırımda yürüdüler. Pencere camları yeşildi. Hatta şehrin üzerindeki gökyüzü bile yeşile çalıyordu ve güneşin ışınları da yeşildi. Etrafta yürüyen çok sayıda insan vardı. Tüm bu erkek, kadın ve çocuklar yeşil giysilere bürünmüştü. Tenleri de yeşilimsiydi. Hepsi de Dorothy ve tuhaf arkadaşlarına meraklı gözlerle baktılar. Çocuklarsa aslanı görünce koşup annelerinin arkasına saklandılar. Ama kimse onlarla konuşmadı. Sokaklarda çok sayıda mağaza vardı ve Dorothy içlerindeki her şeyin yeşil olduğunu fark etti. Yeşil ayakkabılar, yeşil şapkalar ve her türden yeşil giysinin yanında yeşil şekerlemeler ve yeşil patlamış mısır da satılıyordu. Başka bir yerde ise bir adam yeşil limonata satıyordu ve birkaç çocuk bundan satın alırken Dorothy ödemeyi yeşil paralarla yaptıklarını gördü. Görünürde ne at ne de başka bir hayvan vardı. Adamlar malları ittikleri küçük yeşil el arabalarıyla taşıyordu. Herkes mutlu, halinden memnun ve refah içinde görünüyordu. Kapı bekçisinin öncülüğünde çok sayıda sokaktan geçerek şehrin tam ortasındaki büyük binaya ilerlediler. Bu bina muhteşem Oz'un sarayıydı. Kapının önünde yeşil bir üniforma giyen ve uzun yeşil sakalı olan bir asker vardı. "Bunlar yabancı," dedi kapı bekçisi ona, "ve muhteşem Oz'u görmeyi talep ediyorlar." "İçeri geçin," diye karşılık verdi asker. "Ben de bu isteğinizi ona ileteyim." Böylece saray kapılarından geçerek yeşil bir halısı ve zümrütlerle bezeli çok hoş yeşil mobilyaları olan büyük bir odaya götürüldüler. Bu odaya girmeden önce asker hepsinin ayaklarını yeşil bir paspasa silmesini sağladı ve oturduklarında kibarca şöyle dedi. "Rahatınıza bakın lütfen. Ben taht odasına gidip Oz'a burada olduğunuzu söyleyeceğim." Asker dönene dek uzunca bir süre beklemeleri gerekti. Nihayet geri geldiğinde Dorothy sordu. "Oz'u gördünüz mü?" "Aa, hayır," diye karşılık verdi asker. "Onu hiç görmedim. Onunla o perdesinin ardından otururken konuştum ve mesajınızı ilettim. Arzunuz buysa sizi dinleyeceğini ama her birinizin onu görmeye tek başına gitmesi gerektiğini ve her gün yalnızca bir kişiyi kabul edeceğini söyledi. Bu durumda birkaç gün sarayda kalmanız Gerekeceğine göre yolculuğunuzun ardından rahatlık içinde dinlenebileceğiniz odalara götürülmenizi sağlayacağım. Oz'a bu inceliği için teşekkür ederiz, diye cevap verdi küçük kız. Derken asker yeşil bir düdüğe üfledi ve yeşil ipekten güzel bir elbise giyen genç bir kız hemen odaya girdi. Çok hoş yeşil saçları ve yeşil gözleri vardı. Dorothy'nin önünde eğilerek, "Beni izleyin, sizi odanıza götüreyim," dedi. Dorothy, Toto dışında tüm arkadaşlarına veda ederek köpeğini kollarına aldı ve yeşil kızın peşinden 7 geçitten geçti. 3 kat merdiven çıktı ve nihayet sarayın ön kısmındaki bir odaya geldi. Çarşafları yeşil ipekten, yatak örtüsü yeşil kadifeden yumuşacık, rahat yatağıyla dünyanın en sevimli odasıydı bu. Odanın ortasında fışkırttığı yeşil parfüm, oymalı yeşil mermerden havuza dökülen minicik bir fıskiye vardı. Pencerelerde güzel yeşil çiçekler, duvardaki raftaysa bir dizi küçük yeşil kitap duruyordu. Bu kitapları açacak zamanı olduğunda Dorothy onu güldüren tuhaf yeşil resimlerle dolu olduklarını gördü. Öyle komiktiler ki. Dolapta ipek, saten ve kadife kumaşlardan çok sayıda yeşil elbise vardı ve hepsi de Dorothy'ye tam uyuyordu. "Evinizdeymiş gibi rahat olun," dedi yeşil kız. "Ve istediğiniz bir şey olursa zili çalın. Oz yarın sabah sizi yanına çağırtacaktır." Kız Dorothy'yi yalnız bırakarak diğerlerinin yanına döndü. Onları da odalarına götürdü ve her biri sarayın çok hoş bir kısmına yerleştirildiğini gördü. Elbette korkuluk söz konusu olunca bu incelik boşa gitti. Çünkü odasında yalnız kalınca kapının hemen yanındaki bir noktada aval aval durup sabahı beklemeye koyuldu. Uzanmak bir işe yaramazdı. Gözlerini de kapayamazdı. O da bütün gece odanın bir köşesinde sanki dünyadaki en göz kamaştırıcı odalardan birinde değilmiş gibi ağ örmekte olan örümceği izleyip durdu. Etten kemikten olduğu zamanları hatırlayan teneke oduncuysa sırf alışkanlıktan yatağa uzandı ama uyuyamadığından geceyi iyi çalıştıklarından emin olmak için eklemlerini bir aşağı bir yukarı oynatarak geçirdi. Aslan ormanda kuru yapraklardan oluşan bir yatağı tercih ederdi. Hem bir odaya kapatılmaktan hiç hoşlanmamıştı. Ama bunun onu endişelendirmesine izin vermeyecekti. İzin vermeyecek kadar da aklı vardı. O da yatağa sıçrayıp bir kedi gibi kıvrıldı ve mırlaya mırlaya bir dakika içinde uykuya daldı. Yeşil kız ertesi sabah kahvaltıdan sonra Dorothy'yi almaya geldi ve en güzel elbiselerden birini giydirdi ona. Dorothy yeşil ipekten bir de önlük takıp Toto'nun boynuna da yeşil bir kurdele bağladı ve muhteşem Oz'un taht odasına doğru yola koyuldular.
Önce her biri güzel giysiler kuşanmış çok sayıda saray hanımefendisi ve beyefendisinin bulunduğu büyük bir salona geldiler. Bu insanların birbiriyle konuşmaktan başka yapacak hiçbir şey yoktu. Ama Oz'u görmelerine asla izin verilmediği halde her sabah taht odasının önünde beklemeye gelirlerdi. Dorothy içeriye girdiğinde ona merakla baktılar ve biri fısıldayarak şöyle dedi. "Gerçekten korkunç Oz'un yüzünü mü göreceksin?" "Elbette," dedi küçük kız. "Eğer beni görmeyi kabul ederse." "İnsanların onu görmek istemesinden hoşlanmamasına rağmen seni görmeyi kabul edecek," dedi mesajını büyücüye ileten asker. İlk başta gerçekten de öfkelendi ve seni geldiğin yere geri göndermemi söyledi. Sonra neye benzediğini sordu ve gümüş ayakkabılarından söz ettiğimde bu çok ilgisini çekti. En sonunda da ona alnındaki izden bahsettim ve seni görmeyi kabul etti. Tam o sırada bir zil çaldı ve yeşil kız Dorothy'ye "İşaret, işte işaret bu. Taht odasına yalnız girmek zorundasınız," dedi. Dorothy kızın açtığı küçük kapıdan cesurca geçti ve kendini harikulade bir yerde buldu. Yüksek kemerli bir çatısı olan büyük daire şeklinde bir odaydı bu. Duvarları, tavanı ve zemini ise dip dibe dizilmiş kocaman zümrütlerle bezenmişti. Tavanın ortasına güneş kadar parlak devasa bir ışık vardı ve zümrütlerin göz kamaştırarak parlamasına neden oluyordu. Fakat Dorothy'nin en çok ilgisini çeken odanın ortasındaki yeşil mermerden kocaman taht oldu. Sandalye şeklindeydi ve diğer her şey gibi o da değerli taşlarla ışıldıyordu. Sandalyenin ortasındaysa ne onu destekleyecek bir gövdesi ne de kolları ve bacakları olan devasa bir kafa vardı. Hiç saçı yoktu ama gözleri, burnu ve ağzı vardı ve en büyük devin kafasından bile daha büyüktü. Dorothy merak ve korku içinde bu manzarayı izlerken gözler yavaşça dönerek ona keskin ve sabit bir şekilde baktı. Derken ağız kıpırdadı ve Dorothy bir sesin şöyle dediğini duydu. "Ben muhteşem ve korkunç Oz. Sen kimsin ve benden ne istiyorsun?" Bu kocaman kafadan çıkmasını beklediği kadar da korkunç bir ses değildi. Dorothy bundan cesaret bularak cevap verdi. "Ben küçük ve uysal Dorothy. Sizden yardım istemek için geldim." Gözler tam bir dakika boyunca düşünceli düşünceli baktı ona. Ardından ses şöyle dedi. "Gümüş ayakkabıları nereden buldun?" "Evim üzerine düşüp onu öldürdüğünde doğunun kötü cadısından aldım onları," diye cevap verdi Dorothy. "Alnındaki izi nereden aldın?" diye devam etti ses. "Benimle vedalaşıp size gelmemi söylediğinde kuzeyin iyi cadısı beni oradan öpmüştü," dedi küçük kız.
Ona bir kez daha keskin bir bakış atan gözler gerçeği söylediğini gördüler. Derken Oz sordu. Ne yapmamı istiyorsun? Beni Kansas'a, teyzem Em ve eniştem Henry'nin yanına gönderin diye cevap verdi Dorothy ciddiyetle. Çok güzel olsa da ülkenizi sevmiyorum. Hem bunca zaman uzakta olmam Em teyzeyi çok endişelendirmiştir. Gözler üç kez kırpıştıktan sonra bir tavana, bir yere bakarak öyle tuhaf bir şekilde dönmeye başladılar ki sanki odanın her noktasını görüyorlardı. Nihayet yeniden Dorothy'ye döndüler. Bunu senin için neden yapayım diye sordu Oz. Çünkü siz güçlüsünüz, bense zayıfım. Siz muhteşem bir büyücüsünüz, bense sadece çaresiz küçük bir kızım diye cevap verdi Dorothy. Fakat Doğu'nun kötü cadısını öldürecek kadar güçlüsün dedi Oz. O kendiliğinden oluverdi diye karşılık vermekle yetindi Dorothy. Ben bir şey yapmadım. Peki dedi kafa. İşte cevabım. Karşılığında sen de benim için bir şey yapmazsan seni Kansas'a göndermemi bekleyemezsin. Bu ülkede herkes aldığı her şeyin karşılığını vermek zorundadır. Seni evine göndermek için büyü gücümü kullanmamı istiyorsan önce benim için bir şey yapmalısın. Sen bana yardım et, ben de sana yardım edeyim. Ne yapmam gerek diye sordu küçük kız. Batı'nın kötü cadısını öldür diye cevap verdi Oz. Ama yapamam diye haykırdı hayrete düşen Dorothy. Doğu'nun kötü cadısını öldürdün ve kuvvetli bir tılsımı olan gümüş ayakkabılarını giyiyorsun. Tüm diyarda tek bir kötü cadı kaldı ve bana onun da öldüğünü söylediğinde seni Kansas'a göndereceğim. Daha önce değil. Küçük kız ağlamaya başladı. Hayal kırıklığına uğramıştı. Gözlerse bir kez daha kırpışarak kaygıyla ona baktılar. Sanki muhteşem Oz küçük kızın elinden gelse ona yardım edeceğini hissetmişti. Hiçbir canlıyı isteyerek öldürmedim, dedi Dorothy hıçkırarak. Hem istesem bile kötü cadıyı nasıl öldürebilirim ki? Muhteşem ve korkunç olan siz bile onu öldüremiyorsunuz. Benim yapmamı nasıl beklersiniz? Bilmiyorum, dedi kafa. Ama cevabım budur ve kötü cadı ölmeden eniştenle teyzeni göremeyeceksin. Cadının kötü olduğunu unutma. Hem de son derece kötü ve öldürülmesi şart. Şimdi git ve görevini yerine getirene kadar da beni görme talebinde bulunma. Dorothy kederle taht odasından ayrılıp Oz'un ona söylediklerini duymak için bekleyen aslan, korkuluk ve teneke oduncunun yanına döndü. Benim için hiç umut yok dedi üzgün üzgün. Çünkü Oz, Batı'nın kötü cadısını öldürmediğim sürece evime göndermeyecek beni. Ve bunu hayatta yapamam. Arkadaşları üzülmüştü ama ona yardım etmek için yapabilecekleri hiçbir şey yoktu. Böylece Dorothy odasına gidip yatağa uzandı ve ağlaya ağlaya uyudu.
Ertesi sabah yeşil sakallı asker korkuluğun yanına gelip şöyle dedi. Benimle gel, Oz seni çağırıyor. Korkuluk askerin peşinden giderek görkemli taht odasına kabul edildi ve zümrüt tahtta güzeller güzeli bir kadının oturduğunu gördü. Yeşil ipekten giysilere bürünmüştü. Dalgalı yeşil saçlarına mücevherlerle bezeli bir taç takmıştı. Omuzlarından çıkan kanatlarsa muhteşem renklerde ve bir nefeste pırpır edecek hafiflikteydi. Korkuluk bu güzel yaratığın önünde içindeki samanların el verdiğince hoş bir hareketle eğildi. Kadınsa ona tatlı tatlı bakıp şöyle dedi. Ben muhteşem ve korkunç Oz. Sen kimsin? Benden ne istiyorsun? Dorothy'nin sözünü ettiği kocaman kafayı görmeyi bekleyen korkuluk çok şaşırmıştı ama yine de kadına cesurca karşılık verdi. Ben yalnızca içi samanla dolu bir korkuluğum. Bu nedenle beynim yok. Kafama saman yerine beyin koymanızı dilemek için geldim. Bu sayede ben de hükmettiğiniz diğer insanlar gibi olabilirim. Bunu senin için neden yapayım diye sordu kadın. Çünkü siz bilge ve güçlüsünüz ve sizden başka kimse yardım edemez bana diye korkuluk cevap verdi korkuluk. Bir karşılık almadan asla iyilik yapmam dedi Oz. Fakat şu sözü verebilirim. Benim için Batı'nın kötü cadısını öldürürsen sana çok sayıda beyin bağışlarım. Hem de öyle beyinler ki tüm Oz diyarının en bilge adamı olursun. Ama ben cadıyı öldürmesini Dorothy'den istediğinizi sanmıştım, dedi korkuluk şaşkınlıkla. Öyle. Onu kimin öldürdüğü umurumda bile değil. Fakat o ölmediği sürece dileğini yerine getirmeyeceğim. Şimdi git ve bu kadar çok arzuladığın beyni hakkınla kazanana dek beni arama. Korkuluk keder içinde arkadaşlarının yanına döndü ve Oz'un söylediklerini onlara da iletti. Dorothy, muhteşem büyücünün onu gördüğü gibi bir kafa değil de güzel bir kadın olduğunu öğrenince çok şaşırdı. Yine de, dedi korkuluk, onun da bir kalbe en az teneke oduncu kadar ihtiyacı var. Ertesi sabah yeşil sakallı asker teneke oduncunun yanına gelip, Oz seni çağırıyor, beni izle, dedi. Böylece teneke oduncu askerin peşinden görkemli taht odasına gitti. Oz'un güzel bir kadın olarak mı yoksa bir kafa şeklinde mi bulunacağını bilmiyordu. Ama güzel kadını bulmayı umuyordu. Çünkü, dedi kendi kendine, oradaki bir kafa ise bana bir kalp verilmeyeceğinden eminim. Ne de olsa bir kafanın kalbi olmaz, yani halimi anlayamaz. Oysa içerideki o güzel kadınsa bana bir kalp vermesi için yalvaracağım. Çünkü tüm kadınların iyi kalpli olduğu söylenir.
Oysa teneke oduncu görkemli taht odasına girdiğinde orada ne kafayı ne de güzel kadını buldu. Çünkü Oz son derece korkunç bir yaratık şekline bürünmüştü. Neredeyse bir fil kadar büyüktü ve yeşil taht ağırlığını zar zor kaldırıyor gibi görünüyordu. Yaratığın kafası bir gergedanınkine benziyordu ama yüzünde 5 göz vardı. Bedeninden 5 uzun kol çıkıyordu. Ayrıca 5 tane ince uzun bacağı vardı. Her yanı yüne benzeyen sık tüylerle kaplıydı. Bundan daha korkunç bir canavar hayal etmek mümkün olamazdı. Teneke oduncunun bir kalbi olmaması büyük bir şanstı doğrusu. Yoksa korkudan güm güm atmaya başlayacaktı. Alt tarafı tenekeden yapılmış olduğundan oduncu hiç ama hiç korkmamıştı ama hayal kırıklığına uğradığı da bir gerçekti. "Ben muhteşem ve korkunç Oz," diye başladı yaratık konuşmaya. Korkunç bir kükreyiş gibi çıkan bir sesle, "Sen kimsin ve benden ne istiyorsun?" "Ben tenekeden yapılma bir oduncuyum. Yani bir kalbim yok ve sevemem. Diğer insanlar gibi olabilmem için bana bir kalp vermenizi diliyorum." "Bunu neden yapayım?" diye sordu yaratık. "Çünkü dileğim bu ve bu dileğimi ancak siz yerine getirebilirsiniz," diye cevap verdi oduncu. Oz buna karşılık alçak sesle homurdandı ve sertçe şöyle dedi. "Gerçekten bir kalp istiyorsan onu hak etmelisin." "Nasıl?" diye sordu oduncu. Batı'nın kötü cadısını öldürmesi için Dorothy'ye yardım et, diye cevap verdi yaratık. Cadı ölünce bana gel, o zaman sana tüm Oz diyarındaki en büyük, en iyi, en sevgi dolu kalbi vereceğim. Böylece teneke oduncu da keder içinde arkadaşlarının yanına dönmek ve gördüğü korkunç yaratığı onlara anlatmak zorunda kaldı. Muhteşem büyücünün bürünebildiği çeşitli şekiller hepsinin merakını uyandırmıştı. Aslan şöyle dedi. "Ben onu görmeye gittiğimde de bir yaratık şeklindeyse en yüksek sesimle kükreyecek dileğimi yerine getirmesi için onu korkuturum. Eğer o güzel kadınsa üzerine atılır gibi yapıp istediğimi yapmaya mecbur ederim onu. Kocaman kafaysa da insafıma kalmış demektir. Çünkü istediklerimizi vermeye söz verene dek kafasını oradan oraya yuvarlarım. Neşelenin dostlar, her şey güzel olacak." Ertesi sabah yeşil sakallı asker aslanı görmeye taht odasına götürerek Oz'un huzuruna çıkmaya davet etti. Aslan hemen kapıdan içeriye girerek etrafına bakındı ve şaşırarak tahtın önünde bir ateş topu olduğunu gördü. Öyle kızgın ve parlaktı ki ona bakmaya bile zor dayanıyordu. İlk düşüncesi Oz'un yanlışlıkla alev aldığı ve yanıp küle döneceği oldu ama ona yaklaşmaya çalıştığında ısı öylesine yoğunlaştı ki bıyıklarının uçlarını yakıverdi. Aslan da titreyerek, titreyerek kapıya yanaştı. Derken ateş topundan çıkan boğuk ve alçak ses şu sözleri söyledi. "Ben muhteşem ve korkunç Oz. Sen kimsin ve benden ne istiyorsun?"
Aslan şöyle cevap verdi. Ben her şeyden korkan korkak aslanım. Bana cesaret vermeniz için size yalvarmaya geldim ki gerçekte herkesin dediği gibi hayvanların kralı olabileyim. Neden sana cesaret vereyim? Çünkü siz en muhteşem büyücüsünüz ve dileğimi yerine getirebilecek tek güce siz sahipsiniz diye cevap verdi aslan. Ateş topu bir süreliğine şiddetle yandı, ardından ses şöyle dedi. Bana kötü cadının öldüğüne dair kanıt getir. Ben de sana hemen cesaret vereyim. Fakat cadı hayatta olduğu sürece bir korkak olarak kalacaksın. Aslan bu sözler karşısında öfkelendi ama cevap olarak hiçbir şey söylemedi. O böyle sessiz sessiz oturup ateş topuna bakarken top öylesine sıcaklaştı ki aslan odadan tüyü verdi. Arkadaşlarının onu beklediğini görünce sevinerek onlara büyücü ile arasında geçen korkunç görüşmeyi anlattı. Şimdi ne yapacağız diye sordu Dorothy üzgün üzgün. Yapabileceğimiz tek bir şey var diye karşılık verdi aslan. O da Winkilerin ülkesine gitmek, kötü cadıyı bulmak ve onu yok etmek. Ya yapamazsak dedi küçük kız. O zaman asla cesaretim olmaz diye belirtti aslan. Benim de beynim diye ekledi korkuluk. Benim de kalbim dedi teneke oduncu. Ben de Em teyzeyle Henry enişteyi bir daha göremem dedi Dorothy ağlamaya başlayarak. Dikkatli olun diye haykırdı yeşil kız. Gözyaşlarınız yeşil ipekten elbisenize dökülüp leke bırakacak. Dorothy gözlerini silip şöyle dedi. Sanırım denemek zorundayız ama Em teyzeyi yeniden görmek için bile olsa kimseyi öldürmek istemediğimden eminim. Seninle geleceğim ama cadıyı öldüremeyecek kadar korkak biriyim dedi aslan. Ben de geleceğim ama öyle aptalım ki sana pek faydam olmaz dedi korkuluk. Bir cadıya zarar verecek kadar bile yüreğim yok diye belirtti teneke oduncu. Ama sen istersen ben de mutlaka seninle gelirim. Böylece ertesi sabah yola çıkmaya karar verdiler. Oduncu yeşil bir bileği taşında baltasını biledi ve tüm vidalarını iyice yağlattı. Dorothy de içini taze samanla dolduran korkuluğun gözlerini daha iyi görebilmesi için yeniden boyadı. Hepsine karşı çok kibar olan yeşil kız, Dorothy'nin sepetini güzel yiyeceklerle doldurdu ve Toto'nun boynuna yeşil bir kurdeleyle küçük bir zil bağladı. Oldukça erken bir saatte yataklarına giderek gün ağarana ve sarayın arka bahçesinde yaşayan yeşil horozun ötüşüyle yeşil yumurta yumurtlayan tavuğun gıdaklaması onları uyandırana dek mışıl mışıl uyudular.